I'm at an all time.
Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ability Wars oynuyoruz. Haydi başlayalım. Arkadaşlar ben bu oyunu çok önceden yan hesabımda oynuyordum. Oyun biraz zor yani. Diyecek bir şey yok, oyun gerçekten biraz... O ne lan? beş yumruklar mı? Ben bunu asla dağılmam. Bu güçlü bir şeye benziyor çünkü. Oğlum. Ne oluyor oğlum? Bunlar çok güçlü duruyorlar. Burada kavga var. Girişsem mi acaba? Alabilir miyim ki? Gelme bak. Abi. Vuramadım. Herif içimden geçiyor benim. Şunu alacağım. Oğlum çok güçsüzüm şu anda. Önüne gelen vuramadım ya. Şu an önüne gelen beni indirebilecek güçte. Ama acımam. Gel lan gel. Lan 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 lan. Öldüm. Oha. Tek attı herif bana.
Ne yapayım?
Varsa yani yirmi beş yumruk yapmam lazım. Acilen yirmi beş yumruk yapmam lazım. Önceden burada Backrooms vardı ya. Görevler, görevlere bakayım öldüğümde. Of. Vurdum vurdum. <laughs> Vurdum herife, vurdum. Oğlum görmedim. Ya. Abi. Gel gel gel. Ya. Vay. Vay o e. Tövbe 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 tövbe. Neyse sıkıntı yok. Heh, günlük görevler. Oyun modları. Aa görev, günlük görevler daha gelmedi mi? Günlük görevler ne zaman geliyordu? Aa hayır ya, kötü oldu bak bu. Günlük görevlerle çok rahat kasılabiliyorduk. Kötü oldu bak bu. Şuradan çıksam. Orada biri var. Çaktırmadan bir.
Oğlum. Vurdum bir tane daha. Herif çok hızlı oğlum, yetişemiyorum ki adama. Bir daha vurdum. Bir daha vurdum. Oha. Aa, vuruyorum la bayağı. Vurdu ya. yirmi beş yumruğu acil yapmam lazım. Yoksa şu an oynayamayacağım. Gel gel. Ya abi zıplayarak vurmayın şu oyunda ya. Kalkan oluşturdu Allah. Ne oluyor oğlum ya? Gel gel. Oğlum oyuna yeni skill'ler gelmiş. Giren girene, çıkan çıkana, hadi bakayım. Önüme gelen herkese yumruk atıyorum. Hayır vuramadım. Vurdum. Attım aşağı, vallahi aşağı attım. Ha. Allah. Aa, ben de düştüm. Ama attım mı attım vallahi. Ver ışınlanmayı bana. Şuradaki keki almam lazım. Bekle bir şeye bakmalıyım. Oo, nerede? Rastgele iki yüz kek rozeti, büyülü avuç rozeti. Bomba. Ben bu bombayı çok seviyorum arkadaşlar. İnşallah alabilirim. Oyun modlarından bir şeyler yapmam lazım. E ile özelliğimi kullanıyorum. Tamam. Herife ışınlanıp yumruk atabilirim. Yaşasın. Bak hiçbir şey yapmıyorum ya. O herif kemik kullanıyor. Bak onun içinden geçeceğim birazdan. Of. Ucu ucuna. Sallan adamı. Oğlum. Vay ya. Üf. Gıcık bir skillmiş o. Valla benim önceden çok fazla yumruğum vardı. Benim önceden o kadar çok yumruğum vardı ki bu ne, hangisini kullanıyordum lan ben önceden? Bulabilir miyim? Kartları ya da bitkiyi de geçmiştim. Lavı da geçmiştim. O zamanda kemiği de geçmiştim. Kristal büyücü. Ha yok. Şu kan tanrısından sonra ikini kullanıyordum. Değişmiş ama. Bu oyun modları beş yüz yumruk mu? Aga ben beş yüz yumruğu nasıl yapayım Allah aşkına? Işınlanıp şuna vuracağım. Oha kanka. Oha çok güzel vurdum. Ayağa kalkamadı. Attım aşağı, vallahi aşağı attım. Ha. Hala. Oğlum kime kim kime dumduma. Hmm, ne yaşanıyor? Dur.
Gelme. Gelme git. Manyak. Lan. Gelme dedik değil mi sana? Gelme dedim değil mi? Bak geldin ne oldu? Yumruk yedi. Gelme. Vuramadım. Ah be, yetişmedi. Neyse yeni yeni yumruğu yeni... Ben bunu almayacağım ya, istemiyorum onu. Mantar gel buraya. Ben bu mantarlıyı indiririm ha. Hiç acımam, kafasına vururum. Vallahi. Nereye kaçıyorsun he? Nereye kaçıyorsun? Böyle vururlar kafana, adam ol. Şunu da alacağım. Skillim de olsun diye bekliyorum. Sen hayırdır? Ha? Ha? Lan. Oğlum. Ne oluyor? Bukta kaldım. <laughs> Ya ee, çok gıcıksınız birader. Oğlum. Herif bana takıldı. Ee, ne yapacağım? Hı? Ya anca zıp. Aa, ben de zıplamasını biliyorum birader. Sen kaçayım ben bir oradan. Şöyle. Gel bakayım. Aa, gel. Gel. Ya yapıştı yine. Hayır, aşağı atacak. Oğlum nereye gittim lan? Gel gel gel. Gel gel gel. Bir ve bir gel. Ya, tokatlı, tokatlarım bebe seni. Vuramıyorum lan. Sıkıştı herif. Adam ol. Adam ol. Aklını alırım senin. Adam ol böyle. Nasıl çıkacağım ben buradan? Nereye? Oğlum bir de yanlışlıkla yaptım. Oha! Gizli geçit. Oğlum. Ben şu duvara doğru bastım ya, ben bir anda içeri gittim. Ama çok değişikti. Dur. Gel gel gel. Gel seni tokatlayacağım çocuk. He ne oldu? He ne oldu? Allah! Herif arabayla geldi kafama. Kaç! Kaç! Uf! Allah'tan ışınlanıyorum ha. Vur vur vur. Tokat, tokatla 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 tokatla. Kafasına kafasına. Gel gel gel. Attım. Ha! Bu kadar. Oğlum çok ölmüşüm lan. Yüzdeki şey ne? Vardiya diye bir şey.
Gel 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 gel. Ya yine yapıştı bana. Oğlum çok gıcıksın la. Gel gel. Gel. Ya tokatlayayım da bir seni gör. Sen hayırdır bebe? Ha? Ha, hayırdır? Hı. E kaç kaç. Bana işler mi sanıyorsun oğlum? Gel. Ne oldu? Öldün. Bir şey mi değişti? Şimdi bir güncelleme yapalım. Arkadaşlar şu köşeden Backrooms'a gidebiliyordunuz. Aha! Evet. Backrooms'a düştüm bakın. Bir süre sonra burada geberiyorsunuz işte. Çıkış yok. Öyle diyeyim size. Çıkış yok yani. Çıkamıyorsunuz. Kaldınız. Şimdi ölene kadar burada dolanacağım. Dur, dur, dur. Aha öldüm. Bakın tek yedim bir anda. Güm. yüz otuz iki yumruğum olmuş. Güzel. yüz elli tutkal var. Şu yüzlük vardiyayı bir deneyeyim. Oo çok iyiymiş lan. Herif ışınlan. Gel gel. Dur üstüne basacağım yine. Bum. Şarjlandım vurun kafasına. Vay şerefsiz ya. Hay böyle işi. Sıkıntı yok, devam. Gonogata. Canı az şunun. Güm. Işınlandım vurdum kafaya. Ya. Vay senin. Öldün mü? Oha ne ara öldün lan? Koş. Vuramadım abi. Kolsuzum. Oğlum. Şu herife. Ma. Gel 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 gel. Kaçma kaçma. Ya oğlum vurmayın ya. Bum. Gel. Ne olur gel. Ne olur kafana bir tane vurayım. Ne olur bir tane. Heh vurdum. Ne olur vurayım ne olur. <laughs> Yine vurdum. Ne olur ne olur. <laughs> Herif yerin altına girdi. Öldü. Hah. yüz elli oldu. Vurdum kafasına. Takıldım, bukta kaldım ha. Ne oğlum bana. Onu ben indirecek. Oğlum. Sen hayırdır?